Bugün sizlerle birlikte Swecy özel bir koleksiyon tasarlıyoruz. Serimizin amacı bomboş bir koleksiyonu sadece en sevdiğim skinlere göre bir koleksiyona çevirmek olacak. İki şanslı arkadaşımıza bin dört yüz elli V P hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Herkese bol şanslar. Videomuzun sponsoru olan Opera G X'ten sizlere bahsetmek istiyorum. Opera G X içerisinde oyuncular için birçok farklı özellik barındıran dünyanın ilk oyuncu internet tarayıcısı. Bu tarayıcının en önemli özelliklerinden bir tanesi G X kontrol paneli. G X kontrol paneli sayesinde tarayıcının işlemcinizden ve RAM'inizden ne kadar kullanmasını istediğinizi belirleyebiliyorsunuz ve bu sayede arka planda oyun oynarken kasma ve droplanmalar yaşamıyorsunuz. Ve de internet limitleyicisi sayesinde sistemin ne kadar internet harcayacağını belirleyebilirsiniz. Opera G X'in bir diğer özelliği ise Twitch ile entegre olması. Entegre sayesinde sevdiğiniz bir yayıncı yayın açtığı zaman direkt olarak hızlı bir şekilde bildirim alabiliyorsunuz ve aynı zamanda TikTok ile Discord, Spotify, Instagram ve farklı sosyal medya hesaplarınıza buradan ulaşabiliyorsunuz. Bunlarla beraber tarayıcınızı istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz ve de önceden kullanmış olduğunuz tarayıcıdaki tüm ayarlarınızı, site giriş bilgilerinizi tek tık ile Opera'ya aktarabiliyorsunuz. G X Corner ile bedava oyunlara, güncel haberlere, indirimde olan oyunlara, yeni çıkacak oyunlara ve promosyonlara çok kolay bir şekilde erişebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak Opera G X mobilde de mevcut. Eğer beğenirseniz telefonunuzda kullanabilirsiniz. İndirme linki açıklama kısmında ve de bu videoya sponsor oldukları için Opera G X'e teşekkür ediyorum. Evet, Swecy özel bir koleksiyon tasarlamaya başlayabiliriz. Hemen klasiğe geliyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere de özel bir koleksiyon tasarlamak istiyorum ama sizlerden ricam, hepinizden ricam daha doğrusu, hangi skinleri daha çok seviyorsunuz? Klasikten bıçağına, bıçaktan Vandal'ına, Phantom'ına kadar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ki sizlere özel bir koleksiyon tasarlayabileyim. Benim oyunda en çok sevmiş olduğum klasik asır klasik olduğu için hemen direkt bunu kullanıyorum. Shorty'ye geliyorum. Shorty'de bugün ne kullanabiliriz? E tabii ki de onu Shorty kullanacağım. O kadar para verilmiş, burada kalmasın yani. Frenzy'ye geldiğimiz zaman ise asil Frenzy'yi kullandım gitti burada. Hemen Ghost skin'e geliyorum. Şimdi bu hesapta toplamda üç tane Ghost'umuz var. Afet Ghost'umuz var, Sihirpunk Ghost'umuz var ve de özel hareket Ghost'umuz var. Bu kısımda Afet Ghost'un sarı rengini kullan... Pa- Pardon, turuncu rengi. Acaba diyorum İyon'u mu kullansam, Yağmacı'yı mı kullansam, Anomali'yi mi kullansam, Arjin Şerif'i mi kullansam? Tabii ki de en çok sevmiş olduğum Şerif skin'i Yağmacı olduğu için direkt Yağmacı'yı kullandım. Stinger hiç kullanmıyorum, daha doğrusu oynamıyorum. O yüzden bu hesapta en çok sevmiş olduğum skinleri kullanacağım. Marshall'larda şöyle bir Fatih Marshall'ımız olsa çok güzel olurdu ama yok. Sihirpunk kullandık. Şimdi Spectre skinlerinde Yitik Spectre'yi çok seviyorum. E, Anomali Spectre'yi de çok seviyorum. E, Black'ı de çok seviyorum. Acaba hangisini kullansak? O piti piti mi yapsak? Gerek yok ona. Ne yapalım? Biz bugün Yitik Spectre'yi kullanalım. Çok güzel çünkü. Guardian'de ne yapabiliriz? Bakıyorum şöyle bir. Tabii ki de Operatörde hiç düşünmeden Ion operatörü kullanıyorum çünkü aşırı seviyorum. Diğer operatör skinlerini kullanamıyorum arkadaşlar. Ben animasyonundan dolayı daha çok böyle sade operatör skinleri benim hoşuma gidiyor. Evet, şu anda bile güzel bir koleksiyon olmaya başladı. Swecy koleksiyon diyebiliriz buna, adı üstünde. Şimdi Bucky'ye geldiğimiz zaman ise Ion Bucky'yi kullanalım burada. Hemen Jatke skinlerimizde ne kullanabiliriz? Tabii ki de Ejder Jatke'nin bu rengini kullanacağım hiç düşünmeden. Ares'lerde bunu kullansak da olur, kullanmasak da olur. Odin skinimizde tabii ki de Blastic Odin.
Pahalı olduğu için değil ama normal sevdiğim için. Şimdi bu hesapta bir sürü Phantom skin olduğu için ve de ben tüm Phantom skinlerini sevdiğim için birazcık zorlanacağız. Şaka yapıyorum, hiç zorlanmayacağız. Hemen geliyorum buradan Oni Phantom'ın bu rengini kullanıyorum. Şimdi Vandallarımızda Yağmacı Vandalımız var, Hitik Vandalımız var, Asil Vandalımız var, Champions Vandalımız var, Deli Pop Vandal, Ejder Vandal, Işık Muhafızları Vandal, Çöken Vandal, Işık Muhafızları... Ben bugün Asil Vandal'ın bu rengini kullanmak istiyorum. O yüzden kaplamayı kullandım. Siz olsanız şu an hangi Vandal skinini ve hangi Phantom skinini kullanırdınız? Bence Asil'i kullanırdınız, öyle düşünüyorum. Hemen tekrardan koleksiyona geri geliyorum. Bıçak skinlerimizde acaba hangisini kullansak? Asil Balta var. Asil Karambit, Plastik Polimer bıçağımız var. Champions Karambit, Deli Pop Balta, Deli Pop Hançer, Işık Muhafızları bıçak, Kelebek bıçak, Beyzbol sopası, Sihir Funk bıçak, Valorant Go bir cilt bıçak. Şöyle bir bakalım acaba bugün hangisini kullanabiliriz? Hızlı olmamız gerekiyor. Ben buldum kullanacağım bıçak skinini. Yorumun jantlı kelebek bıçağını kullanacağım. Evet, şu anda koleksiyonumuz oldu. Klasikten bıçak skinine kadar, Vandal'dan Phantom'ını, operatörüne kadar kendi sevmiş olduğum skinleri kullandım. Zaten biliyorsunuz koleksiyonumuzun adı Swecy koleksiyon. Sizce yapmış olduğum koleksiyon nasıl oldu? Zevklerim güzel mi? Bilmiyorum, artık bakacağız. O kadar güzel koleksiyon yaptık. Bir de şu yapmış olduğumuz koleksiyonla bir oyun girmezse gerçekten ayıp olurdu. Hemen Raze'e aldım. Şimdi A'ya doğru rushlıyorum. Hemen ilk kill'imi aldım şöyle. Orada birisi var. Vent'ten geldi. Bomba yedim. Lan lan lan.
Amına kodum.
Aa! Şey söyleyeceğim, bu Radiant Turu ne kadar güzel, baksana bir şu. Mid'de kavga var galiba. Ne haber canım? Ne oluyor burada? Hemen ilk kill'imi de aldım çok güzel bir şekilde. Tamam, diğeri A site'de, sıkıntı yok, uçabiliriz. Işınlandı buraya, hemen solumuzda. Şöyle gel gel amına koyayım. Turkish Airlines. Çok güzel bir şekilde öldürdüm fakat canım kalmadı. on sekiz canım var. Merhaba Cypher. Ne baktın oğlum? Adam vurdu.
Selamun aleyküm.
Hemen şöyle ultimi açıyorum. O bomba ölmeleri gerek. Ne haber canım Phoenix? Yok artık, daha neler ya. Çok güzel bir şekilde Chamber'ı öldürdüm. O da burada, hemen altında. Goodbye. Çok güzel bir şekilde Chamber'ı öldürdüm. Tekrardan.
Bakıyorum. Amına kodum.
Çocuk burada bekliyor. İnanılmaz ya. Woo! Ama çok güzeldi şimdi, yalan yok.
Umarım son anda fark ettim adamın arkamda olduğunu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.